Bu festivallerin yapıldığı dönemde biz çok konuştuk. Onlar susmuştu. Biz konuşarak her şeyin hallolacağı inancını taşımadığımız için yine de festivallerin Eskişehir'e zarar verdiğini her fırsatta söylemeye çalışıyoruz. Çalıştık. Festivalleri düzenleyen Sayın Belediye Başkanımız Kazım Kurt'la da görüştük. Esnaf ve sanatkara ve Eskişehir'de ticaret yapan insanlara bu çok büyük zarar verdiğini söyledik. Eskişehirspor'un kurtuluş yılı olduğunu söyledi. Dolayısıyla Eskişehirspor'a maddi manevi destek verebilmek için bunları yapacağını, inatla daha çok düzenleyeceği yönünde tavrını gördükten sonra da bu işin daha fazla Eskişehir gündeminde olmaması ve kısıtlı bir çerçevede bunu kapatması yönünde, bir daha yapılmaması yönünde kendisine telkinde bulunmuştuk. Ama bu telkinlere Sayın Belediye Başkanımız cevap vermediğini ve dolayısıyla vermeyeceğini ve festivallerin devam edeceği yönündeki açıklamaların neticesinde bir festival daha düzenleniyor. Bu festivallerin Eskişehir esnaf sanatkarına, ticaret yapan insanlara zarar verdiğini her zaman söylüyoruz. Söylemeye de devam ediyoruz. Yani şu konuştu, bu konuşması lazım gibi sözler yerine bizim daha yapıcı, bu konuyu gündemden kaldırılacak ortak aklı ortaya koymamız lazım. Yani sonuç itibariyle bizim Eskişehirspor'la ilgili oturup Eskişehirspor'un bundan sonraki süreçte daha başarılı bir süreç yaşayıp tekrar Süper Lig'e dönebilmesi için Eskişehir'deki tüm katmanların bir araya gelerek Eskişehirspor'la ilgili ortak bir aklı kullanarak bu konuyu gündemden kaldırıp Eskişehirspor'u layık olduğu yere taşımamız lazım. Zamanla biz Eskişehirspor'la ilgili neler yaptığımız ortada. Süper Lig'de, Avrupa Kupalarında oynayan takımın bu hale düşmesi tabii ki bizleri de son derece üzmüştür. Takım sadece ligden düşmedi, Süper Lig'den düşmedi. Eskişehir'de bir takım gelirlerden dolayı, gelir elde edemesinden dolayı biz de şehir olarak küme düşmüş sayıldık. Dolayısıyla bunu düzeltebilmek için hep birlikte hareket etmemiz gerektiğine inanıyorum. Yani Eskişehir'in yerel yönetimlerinden tutun, genelde Eskişehir'de söz sahibi olan herkesle bir araya gelerek Eskişehirspor'un ve Eskişehir'deki bu Festival dedikleri, ben adına rezalet diyorum. Çünkü bunu yapanlar belli. Eskişehir'de değil, Türkiye'de sadece 150 kişi, 200 kişiyi kapsayan ve Tarım İl Müdürlüğümüzün yapmış olduğu denetimler neticesinde de ne tür mallar satıldığı açıkça ortada. Halkımızın bu konuda dikkatli olarak bu tür organizasyonlarda daha dikkatli bir alışveriş yapmasını buradan tavsiye ediyorum. Ve gündemi sadece kaosla, kargaşayla, sözle değil, akılla yöneterek bu işlerin çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Mobilyada Eskişehir İnegöl'den ve dediğimiz gibi hatta ve hatta Ankara'dan, Kayseri'den öndeyken şu anda sıralamada bile yokuz. Dolayısıyla sektörel bazda sektörün geliştirilememesinden kaynaklı bir durumla şu anda mobilya sektöründe ekonomideki alacağımız yerde değiliz. Dolayısıyla bunun daha iyi noktalara taşınabilmesi için sektörel bazda daha iyi çalışmalar yaparak bizim de yani gelişme bölgesi olarak kabul ettiğimiz bölgelerin yapmış olduğu ürünlere bakarak ürün geliştirmede ve piyasanın isteklerine cevap verilecek şekilde Ar-Ge çalışmaları yaparak bu sektörü de tekrar canlandırmak tabii ki istiyoruz. Biz sadece bu sektörel bazda Mobilyacılar Odamızın dışında yine bu şehirde ticaret odamıza kayıtlı işte mobilya sektöründe faaliyet gösteren ticarethanelerimiz de var. Bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde Mobilyacılar Odamız ve bu sektörde yer alan tüm katmanlarla toplanarak mobilya sektöründe Eskişehir'de daha iyi noktalara taşınabilmesi için çalışmalar yapmaya devam edeceğiz.